Anne rahmetli babam da mı böyleydi?
Ne?
Kıyafet konusunda.
Çok.
Ha?
Ama bir yere giderken çok şık.
Ben de öyleyim.
He.
Çok benziyor bu.
Ama dükkanda sallaşıyor.
Ben
Ayakla ay
hiç sevmem sıcakta giyinmeyi. Bu tişörtüm incecik. Çok rahat. Soğan soyma şeyleri var. Millet koyuyor 2 dakikada, sen 10 saat elle.
yani onu yıkayana kadar yapana
Eski kadın. Alışmışsınız siz. Oo.
salladı. Neler yaptı. En sonunda aldılar, denize götürdüler.
Biraz suda oynadı.
Bir saat filan denizde oynadı. Ondan sonra geldi biraz uyudu, yine kalktı. Yarım saat uyuyor.
Çok tatlı bir şey ama.
Çok tatlı.
Kaç aylık o?
6.
Tam sevilme.
Tam yumuşak.
Herkese gülüyor.
Herkese. Yalak ağız.
<laughs> Öyle denmez ama.
Derler yani, öyle de şey. Ağzı ben gülüyor. Çok tatlı. Alaz mı adı? Alaz galiba. Ne demek o?
Yalak ağzı duydular anne.
Aa, kes onları.
Ama kötü niyetle değil ki o. Öyle deriz ya. Ağzı böyle yelek gibi açılır. Gülerken haydi dizisi.